Yüz yıl önce tam da bugünlerde Osmanlı Yıldırım Ordular Grubu'nun komutanları Filistin, Hicaz, Lübnan, Ürdün ve Suriye topraklarını geride bırakıp hızla kaçarken çölün ortasında bir komutan kuşatılmış şehrini, Hazreti Peygamber'in mübarek ravzasını, Medine'yi İngilizlere karşı kahramanca savunuyordu. Nablus'tan Halep'e kadar Osmanlı şehirleri iki hafta içinde İngilizlere bırakılmıştı. Fahrettin Paşa ise Medine'yi iki buçuk yıl savunacaktı. Osmanlı yenilecek, Fahrettin Paşa yine de şehrini, Medine'yi terk etmeyecek. Cemal Paşa'nın kumanda ettiği dördüncü Ordu'nun Kurmay Başkanı Ali Fuat Erden, Medine müdafasını hatıralarında bütün detaylarıyla anlatmış, biz de özetleyelim. bin dokuz yüz on altı yılının Mayıs ayında Cemal Paşa on ikinci Kolordu Komutanı Fahrettin Paşa'ya uzunca bir emir yazar. Derhal Medine'ye hareket etmesini, Medine'ye ziyaretçi gibi girip orada bir müddet kalmasını, eğer isyan çıkacak olursa bütün kuvvetlerin komutanlığını ele alıp Medine'yi savunmasını emreder. Fahrettin Paşa Medine'ye vasıl olduktan kısa süre sonra Şerif Hüseyin ve oğulları İngilizlerden aldıkları para karşılığında Osmanlı'ya isyanı başlatırlar. Hicaz isyanı ilk olarak Medine'den başlamıştır ama Fahrettin Paşa Hakk'ın inayetine ve peygamberin ruhaniyetine istinad ederek çalışan Mehmetçikleriyle saldırganları perişan eder. Hatta önüne katıp Medine'nin yirmi beş kilometre dışına kadar kovalar. Fahrettin Paşa yazdığı mesajda buraya kadar nasıl gelebildiğimizi, susuzluktan ve açlıktan neler çektiğimizi, hayvanatın arpa ve ot yokluğundan ne hale geldiklerini tasvir edemem demektedir. Az imkanla çok iş başarılmıştır. bin dokuz yüz on altı yılının Ağustos ayında Enver Paşa Mekke'nin geri alınması için sefer hazırlığına girer. Medine'den Mekke'ye tren hattının döşenmesi için raylar bile hazırlanır. Ancak bu seferin imkansız olduğu anlaşılır ve vazgeçilir. Kuşatma altındaki Medine'de şartlar daha da zorlaşmaktadır. Medine'de yaşayan sivil halkın Şam'a tahliyesi kararı alınır. Fahrettin Paşa Medine'ye destek kuvveti gönderilmesi için yalvarmaktadır. Ama Sina'da İngilizlerle çarpışan Osmanlı ordusunun Medine'yi takviye edebilme gücü yok. bin dokuz yüz on yedi yılı başında İstanbul Fahrettin Paşa'yı görevden almak ister. Yerine İsmet Paşa düşünülmüştür ama yaşının küçüklüğü nedeniyle vazgeçilir. Enver Paşa Medine'ye Fahrettin Paşa'nın yerine Hicaz Seferi Kuvvetler Komutanı olarak Mustafa Kemal Paşa'nın tayin edilmesini emreder. Mustafa Kemal Şam'a gelir. Yetkilerinin arttırılması için Cemal Paşa ile pazarlığa girer. Hatta Medine'nin artık savunulamayacağını, tahliye edilmesi gerektiğini savunur.
Cemal ve Mustafa Kemal Paşalar Enver Paşa'nın da onayını alarak Şam'daki bir odada Medine'nin tahliye kararını alırlar. Tam o anda elektrikler kesilir. Cemal Paşa'nın yüzü sapsarı kesilmiştir. Mustafa Kemal'de hiç tepki yoktur. Tahliyeden vazgeçilmez. Medine-i Münevvere'nin tahliye vazifesini Mustafa Kemal'e verirler ama Mustafa Kemal bu görevi reddeder. Ali Fuat Erden, memleket ve İslam alemi nazarında namu şanını gölgelendirmek istemiyordu diye yazar. Mustafa Kemal birkaç ay sonra da atandığı yedinci Ordu Komutanlığından istifa edecek, istifasından iki ay sonra Kudüs düşecektir. on beş Mart bin dokuz yüz on yedide Enver Paşa, Cemal Paşa'ya mahrem notuyla bir emir gönderir ve Medine'nin tahliyesini emrediyorum der. Fahrettin Paşa bu emir karşısında adeta yıkılmıştır. on sekiz Mart bin dokuz yüz on yedide şu tarihi telgrafı gönderir. Emrinizi aldım. Bunu ağlamadan okumak kabil olmadı. Böyle ansızın Medine'yi tahliyeye karar verilmiş olmasına mütehayyir ve katiyen muhalifim. Medine'yi Hazreti Peygamber'in Ravza-i Mutahharasını mühim ağırlıkların sevkinden sonra son dakikaya kadar muhafazayla ecdadımızın Medine'ye, ana vatanımızın kalpgahına yerleştirmiş oldukları Osmanlı bayrağının bana kaldırtılmamasını kemali hürmetle istirham ederim. Fahrettin Paşa'nın bu ısrarı karşısında Padişah, Sadrazam Talat Paşa, Enver ve Cemal Paşalar Medine'nin tahliyesinden vazgeçer. Fahrettin Paşa'ya az da olsa para ve erzak desteği vermeyi kararlaştırırlar. Osmanlı Devleti, Fahrettin Paşa'nın kahramanca savunduğu ve son dakikaya kadar savunma sözü verdiği Medine'nin tahliyesinden vazgeçmiştir. Fahrettin Paşa bu tarihten sonra iki yıl daha Medine'yi ve Şam'dan Medine'ye uzanan Hicaz Demiryolu'nu muhafaza edecektir. Kudüs, Amman, Nablus, Hama, Humus, Şam, Beyrut ve Halep'i arkasında bırakıp kaçan komutanlar yıllar sonra kahraman olarak şan ve ün yaparken çölün ortasında artık sadece kuşatılmış bir adacık olan Medine'yi İstanbul'un teslim ol emirlerine rağmen bırakmayan Fahrettin Paşa unutulmaya mahkum edilecektir. Ali Fuat Erden Ankara'da Fahrettin Paşa'yı son kez gördüğünde Paşa'nın kendisine şunu söylediğini nakleder. Bir asker tekaüt yani emekli olmadan önce ölmeli. Fahrettin Paşa şanlı direnişinin yüzüncü yıl dönümünde hatırlanmayı herkesten çok hak ediyor. Mekanı cennet olsun.